Mexico City'deki bir kongre duruşmasında insan olmadığı iddia edilen iki varlığın kalıntıları sunuldu. Gazeteci ve ufolog Jaime Maussan tarafından sunulan cesetlerin dünya dışı bireylerin 1000 yıllık fosilleşmiş kalıntıları olduğu iddia edildi. Yasama Sarayı San Lazaro'daki yeminli olarak konuşan Maussan, bu örnekler bizim karasal evrimimizin bir parçası değil. Bunlar bir UFO enkazından sonra bulunan varlıklar da değil. Diatom madenlerinde bulundular ve daha sonra fosilleştiler, dedi. Bu olağanüstü iddialar tanımlanamayan anormal olaylarla ilgili kapsamlı bir kongre duruşması sırasında ortaya atıldı. Maussan, örneklerin Meksika Özerk Ulusal Üniversitesi tarafından analiz edildiğini söyledi. Son günlerde bu olay sosyal medyada çokça tartışıldı ve paylaşıldı. Birçok kişi bunların gerçek olamayacağını düşündü. Birçok kişi de hayır gerçektir dedi ve bunlar dünya dışı varlıklara ait cesetlerdir dedi. Açıkçası bana göre de bunlar gerçektir. Neden diyeceksin? Özellikle antik dönemlere baktığımızda günümüze kadar gelen o bilgiler ve ayrıca bazı buluşlar, keşifler bunların gerçek olabileceğini bize gösteriyor. Keza gerçek olmasa bile benim şu an göstermek istediğim şey aslında o antik zamanlardan günümüze kadar gelmiş bu bilgiyle Meksika parlamentosundaki sergilenen bu cesetlerle nasıl bir bağlantısı olabilir? Bunu size göstermeye çalışıyorum. Şimdi biz özellikle Çin'de bulunan ve Drupa diskleri olarak, Drupa halkı olarak bilinen o keşifle alakalı bir takım bilgilere sahibiz. 1938'de Doktor Chi Pu Tei'nin liderliğinde bir ekip Çin'in Bayan Karaula dağlarında bir arkeolojik keşfe çıkıyorlar. Ve bir mağarada birçok disk buluyorlar. Ve bu disklerin yanında tabii ki bir takım küçük cesetler. Bu cesetlerin de boyu 1.10 ile 1.30 arasında değişiyormuş. Mağaranın tabanında da yüzlerce yıl üzerinden geçmiş bir takım diskler buluyorlar ve bunlara da Dropa diyorlar. Neden Dropa diyorlar? İlk başta bu disklerin içeriğini çözemiyorlar, tercüme edemiyorlar. Ki bu disklerin de çapı işte 22.7 santimetre ile kalınlığı 2 santimetre olarak belirleniyor. Tabii üzerinden çok fazla zaman geçmiş. Ama üzerindeki o yazılar hala okunabiliyor ve bu yazıları arkadaşlar uzun süre okuyamıyorlar. 716 adet olan bu diskler uzun uğraştan sonra üzerinde çok fazla inceleme yapıyorlar, araştırma yapıyorlar. Pekin Tarih Akademisi'nde çözülüyor ne olduğunu. Fakat Çin hükümeti bunların içeriğini örtbas ediyor. Yani insanların bilmesini istemiyorlar.
Neden diyeceksiniz? Çünkü söyleyeceğim nedenle. Bunlar aslında Çinlilerin de kendi ırklarıyla alakalı bir takım bilgiler olduğu için bunlar saklanıyor ve insanların çok ulaşmasına izin vermiyorlar. 1965'te Çinli arkeolog profesörü Tsum Umnui tarafından tercüme ediliyor bunlar. İçerik şöyle açıklanıyor daha sonralar. İşte oradaki varlıklar kendilerine Dropa demişler ve disklere bu şekilde kendilerini tanımlamışlar. Bu varlıklar uzay gemileriyle dünyaya geliyorlar ve uzay gemileri bozuluyor ve bunu tamir edemiyorlar. Dünyada sıkışıp kalıyorlar ve gidemiyorlar. Tekrar dönüş yapamıyorlar. Bu varlıkların arasında hem erkek hem kadın hem çocukların cesetleri olarak tanımlanıyor. Bunlar var. Yani bir topluluk olarak gelmişler, aile olarak veya gelmişler. Her halükarda çocuklar da var. Yani küçük ebattaki çocukları olabileceği düşünülen cesetler de var. Bu buldukları cesetler arasında. Daha sonralar arkadaşlar şöyle anlatıyorlar kendilerini. İşte biz mağaralara sığındık fakat yerel halk, yöre halkı bizleri buldular ve bizi eziyet etmeye başladılar. Çünkü bizim düşman olmadığımızı bir şekilde onlara anlatamadık. Dillerini bilmiyorduk çünkü. Ve devamında nasıl öldürüldüklerini bir kısmının Çinliler tarafından bunları anlatıyorlar. Tabii ki sadece orada işte öldürülme olayı yoktur. Muhtemelen orada bir genetik karışma da oldu. Yani melez bir ırk da ortaya çıktı. Ki bana göre Çin ırkı buradan etkilenmiştir. Çünkü Çinlilerin özelliklerine baktığınızda, doğasına baktığınızda diğer insanlara göre çok daha farklılar. Farklı bir doğaya sahipler. Ve sarı ırk da muhtemelen buradan çıktı. Çin ırkı. Her halükarda bu halk muhtemelen devamı tabii ki yazılmıyor nasıl oldu. Ama bana göre şimdi haritaya baktığım zaman muhtemelen Çinler göç ettiler ve Afganistan üzerinden İran'a vardılar. Neden İran diyorum? İran'da biliyorsunuz ki bir cüce köyü vardır. Mahonik köyü vardır. Cüceler köyü, Lilliput köyü olarak adlandırılıyor. Ve çok küçük küçük evler var buralarda. Cüceler köyü olarak bilinir. Ve bu köyün yanında da bazı dev diyebileceğimiz bazı varlıklara ait bir takım yine iskelet kalıntıları var. Şimdi buradan bir teori üretebiliriz. Çin'de bu varlıklar eziyet gördüler. Dolayısıyla Çin'i terk etmek zorunda kaldılar. Oralardan İran'a geldiler. Bir süre yıllarca orada yaşadılar. Daha sonra muhtemelen farklı varlıklar tarafından devler genelde kimler oluyorlar? Aklımıza hemen Anunnakiler geliyor.
Veya o zamanlar daha heybetli insanlar tarafından fark edildiler, eziyet edildiler yine ve öldürüldüler ve tekrar oradan göç etmek zorunda kaldılar. Bu sefer göç ede ede ta nereye kadar gittiler? Muhtemelen ta Güney Amerika'ya kadar gittiler ki bugün Meksiko'daki o cesetler de yine nerede bulunmuş? Mağaralarda bulunmuş, yani madenlerde bulunmuş. Dolayısıyla da bunların üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Hemen yok işte bunlar gerçek değildir veya işte hemen bunlar sahte uzaylı istilasına zemin hazırlamaktır vesaire. Evet, sahte uzaylı istilası için planlar vardır. Fakat burada bir uzaylı, bir dünya dışı veya işte dünyada yaşayan, işte Drupa disklerine bakıyoruz. Ta 10 bin, 12 bin sene önce ya ait olduğu söyleniyor. Fakat bana göre bu çok daha fazla geriye gidebiliriz muhtemelen. Çünkü örtbas da çok fazladır bu konuda. Şimdi bir sahte uzaylı istilası evet var. Böyle bir proje var. Böyle bir planlar var. Özellikle 2024'ten sonra için bunu planlıyorlar. Tabii ertelemedilerse veya vazgeçmedilerse, bir B planına geçmedilerse 2024'ten sonra muhtemelen bunu göreceğiz. Ve amaçları da insan nüfusunu azaltmak. Yani bir istila süsü verip insan nüfusunu azaltmak. Ama bu sahte bir istila olmayacak arkadaşlar. Her ne kadar siz deseniz de ki işte sahte olacak, hologram olacak, ben inanmayacağım ama onlar yani öyle bir şey olacaksa ve amaçları da insan nüfusunu azaltmaksa demek ki bir saldırı da olacak. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu araçlar, göreceğimiz araçlar çoğu gerçek olacaktır. Yanına belki hologramla desteklerler daha fazla gösterebilmek için ama çoğu bunların gerçek araçlar olacaktır ve ülkelere bunları savaşmaya da zorlayacaklar. Neden? Çünkü tek dünya düzenini kurabilmek için. Ama böyle bir şey dediğim gibi gerçekleşecekse de zaten insan ve diğer varlıklar işbirliğiyle gerçekleşecek. Uzun zamandır da zaten bu varlıklarla iletişimde olduklarını ben düşünüyorum. Özellikle ABD hükümetinin tabii ki bağlantı kurarsak nasıl oraya gitti? 1945'te İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle o Nazilerin Amerika'ya gitmesiyle, Güney Amerika'ya ve daha sonra orada kendi otoritelerini kurmasıyla ABD yönetimine geçmesiyle ki zaten Adolf Hitler'i de Almanya'da destekleyen Bush ailesiydi ve bunların hepsi Kafatası ve Kemikler Cemiyeti'ne bağlılar. Hepsi birbiriyle bağlantılı ve hepsi akrabalar arkadaşlar.
Dolayısıyla ABD'de muhtemelen bu varlıklarla bir işbirliği anlaşması yapıldı ki zaten bu yönde çok fazla iddia vardır. Hatta 2014'te İran'da böyle bir iddia ortaya attı ve dedi ki ABD hükümetini bir gölge yönetim idare ediyor ve bunlar insan değiller dedi. Onun devamında yine İsrail'in de böyle bir iddiası vardı Amerika hakkında. Her halükarda arkadaşlar bakın, hiçbir şey görüldüğü gibi değildir. Sizin bir sahte uzaylı istilasına inandırmaya çalışırlar. Sahte derler, siz inanmayın diye, önlem almayın diye. Ama bana göre bir sahte değil, bir istila olacaksa bu gerçek bir istila olacaktır. Sizi korkutmak için söylemiyorum. Ha, bana da diyebilirsiniz işte bu da küreselcilere hizmet ediyor falan <laughs> diyebilirsiniz bunu söylediğim için. Ama ben bağlantılardan yola çıkarak bunları söylüyorum ve bugüne kadar işte o bütün araştırmalarımı birleştirince ortaya çıkan sonuç bu oluyor. Her yönüyle konuşmamız gerekiyor. Ne reddedeceğiz ne de tamamen işte evet kesinlikle böyledir diyeceğiz. Her yönüyle, her açıdan, her olasılığı değerlendirmek ve düşünmek zorundayız biz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.